Hitaplarını gerçekleştirmek üzere Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz'ın kürsü teşriflerini arz ediyorum.
Çok kıymetli Adalet Bakanımız, değerli milletvekili arkadaşlarım, partilerimizin kıymetli temsilcileri, İki Nolu Baromuzun değerli başkanı, yöneticileri, üyeleri, yargı camiamızdan değerli temsilciler, çok kıymetli stajyer avukatlar, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Öncelikle Ramazan-ı Şerif'i idrak ediyoruz. Hepinizin Ramazan'ını tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah sağlıkla, sıhhatle Kadir Gecesi'ne sonra da bayrama kavuştursun inşallah. Şimdiden hepinizin bayramını da tebrik ediyorum. Başkanımız açıkladı. Normalde beş Nisan Avukatlar Günü ama bu bayram vesilesiyle bir gün önceden Avukatlar Günü'nü de bir anlamda burada bu etkinlikle kutlamış oluyoruz. Ben de bu vesileyle hepinizin Avukatlar Günü'nü tebrik ediyorum. Başta Şehit Cumhuriyet Savcımız Mehmet Selim Kiraz olmak üzere vazife başında şehit olan tüm yargı camiası mensuplarını da burada rahmetle anıyorum. Cenab-ı Allah'tan hepsine rahmet diliyorum. Buraya M G K toplantımız sonrasında Sayın Bakanımızla birlikte geldik. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da hepinize sevgilerini, muhabbetlerini ve Avukatlar Günü tebriklerini iletmek istiyorum. Değerli katılımcılar, adalet kavramı insanlık tarihi kadar eski ve her daim üzerinde düşünülen, tartışılan bir kavram olmuştur. Adalet, toplum hayatında düzeni ve hakkaniyeti sağlayan bir ahlaki erdemdir aynı zamanda. Rahmetli Alev Anatlı'yı da burada anmış olayım. Ee, hukuki olan her şey helal olmayabilir diyordu. Kanuni olan her şey helal olmayabilir. Hukuk dediğimiz e, hadise aslında daha geniş bir ahlak kavramı üzerine bina edilmek durumunda. Bunu da rahmetle almış olalım. E, Alev Anatlı hocamızı da.
Bizim siyaset ve hukuk anlayışımız devletin temelinde adalet, adaletin temelinde ise insanın olduğu anlayışa dayanır. Cumhuriyet tarihimizin en büyük demokrasi ve kalkınma atılımlarına imza atarken adalet alanını dört temel önceliğimizden biri olarak belirlemiştik ve bütün bu yirmi yılı aşkın süreçte adalet kavramı ile ilgili çok şeyler yaptık, çok reformlar hayata geçirdik. Adaletin mülkün temeli olduğuna inanan bir anlayıştan geliyoruz. Burada mülk dediğimiz tabii ki devlete, yönetime karşılık geliyor. Uzun yıllar Kalkınma Bakanlığı yapmış bir arkadaşınız olarak şunu da ifade etmek isterim. Adalet sadece mülkün değil, aynı zamanda kalkınmanın, gelişmenin, demokrasinin de temeli. Dolayısıyla bir toplumun ilerlemesinin, standartları arttırmasının, yaşam kalitesini arttırmasının temel şartlarından biri aynı zamanda adalet. Anayasamızda ve temel kanunlarımızda gereken düzenlemeleri meclisle birlikte hayata geçirmek ve adalet teşkilatımızı güçlendirmek için zorlu bir mücadele yürüttük. Sadece teknik konularla uğraşmadık. Aynı zamanda adalet sisteminde vesayet odaklarıyla da mücadele ettik. Ve çok şükür bu alanda önemli bir başarı sağladık. Adaletten, yargıdan farklı vesayet odaklarını en son sonuncusu FETÖ olmak üzere tasfiye etmeyi başardık. Bu da adalet sistemimiz adına aslında en önemli kazanımlardan biri olmuştur. Adalet herhangi bir grubun, ideolojik grubun veya menfaat grubunun enstrümanı değil, milletin hak arayışının kapısı olmak durumundadır. Bu anlayışla hareket ettik ve böyle de devam edeceğiz. Ülkemizin içinde bulunduğu şartlar ne olursa olsun hukuki reformlardan hiçbir zaman taviz vermedik. İnsan hakları eylem planı ile özgür birey ve demokratik toplum için atılması gereken birçok adımı kararlılıkla attık, hayata geçirdik. Hak ve özgürlüklere dair devrim niteliğinde düzenlemeleri yaparken aynı zamanda adalet sisteminin fiziki altyapı eksikliklerini de büyük oranda giderdik. Merdiven altı görünümünde düşük donanımlı adliye manzaralarını tamamen silmek için çok çaba sarf ettik, çok önemli kaynaklar ayırdık. Bununla birlikte güven veren ve erişilebilir bir adalet sisteminin tesisi için anayasadan yasalara, kurumsal işleyişten personel yapısına ve özlük haklarına kadar pek çok reforma imza attık. İyi hukukçular yetiştirilmesine de her zaman büyük önem verdik.
Değerli katılımcılar, hukukun üstünlüğünün korunması ve herkesin eşit şekilde hukuki haklardan yararlanabilmesi için avukatlar önemli bir köprü görevi üstlenirler. Az önce Sayın Bakanımızın dediği gibi iddia, savunma ve hüküm makamları yargının sac ayaklarıdır. Dolayısıyla avukatlar adalet sistemimizin, yargı sistemimizin olmazsa olmaz temel bir unsurudur. Sizlerin bireylerin haklarını korumak ve adaleti tesis etmek yönünde fonksiyonunuz toplumsal düzenimiz için de son derece kıymetlidir. Bu bilinçle avukatlık mesleğini ve yargının savunma tarafını güçlendirmeye her zaman önem verdik, öncelik verdik. Değerli misafirler, iki bin yirmide meclisimizde kabul edilen yasa ile avukat sayısının beş bini aştığı illerde asgari iki bin avukatın bir araya gelmesiyle baro kurulmasının da önü açıldı. Böylece Ankara'da hizmetlerini sürdüren birbirinden değerli avukatlar ve hukuk dernekleri öncülüğünde Ankara İki Nolu Barosu da kurulmuş oldu. Sizlerin faaliyetlerinizle hem mesleki gelişme sağladığınız, mesleki gelişime sağladığınız katkılar hem de sosyal sorumluluk projeleriyle oluşturduğunuz birlik ve beraberliğin takdire şayan olduğunu ifade etmek isterim.